Dur, daha kimse gelmez de. Gelir misin?
Geldim. Nasıl gelin be?
Burada şey adını vermeyeceğim bu arada ben senin.
Aha. Yok ki burada.
Hı.
Ah, buldum.
Ses ses ses.
Beni mod yapabilir misin? Moderatör.
Ses. Ses ses ses. Geliyorum, geliyorum. Bir şey yaz. Ses geliyorsa güzel. Şimdi biri geldiğinde başlatacağız zaten.
Ben yazdım. Ben
Hı, ver.
İsim yaz direkt. Ben şarj almıyor. Aga be.
Aga be, bozuk bozuk.
Ama annemin telefonunda çekmedim. Ah, vermişim. O düzgün yazmış. Ben senin ekrandan
Chat açmayı unutmuşum. Çok iyi.
Chat aç.
Hı, chat şimdi gözüküyor.
Hepsini çıkaracağım.
Chat gözüküyor.
Chat'i görebilirsin.
Evet, şimdi birileri geldiğinde adını söylerlerse yazacağım.
Hiç kimse gelmiyor. Ah. Benim sesim çıkabilir dedik ya.
Çıkıyor çıkıyor. Hatta buradan kendi sesini duymak istesem. Evet, kimse gelmiyor. Huu, Partici Doğan Eflin'e gidiyor. Afermişime Partici Doğan gidiyor.
Geliyor ki senin
Evet.
Yanlışlıkla çıktı. Hepsini çıkardım.
Partici Doğan Afermişime mi gidiyor yoksa diyoruz.
10 dakika bir şey gelir. Yeah. Çipi çipi. Peki. Ananı. Ananı ya.
Evet.
Keşke verseydim. Hiranur. Ebrar bak. Hiranur yaz. Hiranur. Manzara.
Eyüp. Yanlış yazıyoruz benim yazışım.
Ben de geriden geliyorum.
Melisa. Şimdi PKX'de adlarınızı yazmayın.
Samet
Kazanırsanız orada isteyeceğim.
Samet Kaya.
Samet Kaya Melisa diye yazdım.
Ama Melis. Ha tamam. Başka PKX'de. PKX'de. Kesin. Aa, anam ya.
222.
222 değil lan.
Söyle istiyor.
Hani ya? Manzaranın adını değiştir o zaman.
Hı? Cam direkt.
Sonra şey var.
Tam.
Dip Dip Bey.
Dip dip.
Ben de çok geride ya canlı yayın.
Elemeli mi? Elemeli derken direktman çark çevireceğim. Kimin adı çıkarsa 3 kere çevireceğim. O 3 kişi arasında bir daha çevireceğim.
9 kişi var diyor ama 7 kişi yazmış.
Ya ilk başta 3 kişi arasında bir daha çevireceğim. Evet, yazmayanlar da var. Manzara sen de çok iyi istiyorsun ha.
Benim mor yap diyor.
Duydum duydum. Gördüm.
Oha ama.
Her şeyi değiştiriyor valla.
Sesi gidiyor lan.
Çıkan elensin değil. Direktman 3 kişi seçeceğim. O 3 kişiyle bir daha sadece onların adı olduğu bir çark çevireceğim. Çıkan kişi de alıyor direkt.
Çıkmayacağım kesin ya.
Eleme yok.
Elenmişim. Elenmişim diyor biri.
Nasıl?
Benim gitti ya.
Sen inte bak.
Link bağlı ikisini kapatmış. Dur çık ya yapacağım.
Hızlı.
Chat gelmeyebilir arada. Bir daha bir bakacağım onlara.
İşte görmüyoruz çünkü benim telefonumun.
Bir daha bakacağız ama.
Bakamıyorum. Ha, oradan gör.
Çıkanın ol. Çıkan 3 kere birisi çıkar. 3 çıkana ne olur?
Ben anlatayım. Çıkana ne oluyor? Bir daha 3 kişi çıkıyor işte. Onlar elenmiyor. Tekrar 3 kişi, 3 kişiyle çeviriyor işte çarkı.
Moderatör yapamam. Allahu Ekber.
Sana gidelim mi?
Hı?
Sana gidelim mi? İnternet çekmiyor benim. Hı?
Bir dakika, chat'i göremiyorum.
Benim internetim çekmiyor. Ben görüyorum. Dur, girdim.
Burada Nur var.
TV kanalı. TV kanalı. Ali Hiranur diye yaz beni. Daha Hiranur.
En aşağı insana biri. TV kanalı.
Ama şunu Hiranur nokta koy. Çünkü iki tane Hiranur oluyor. Çünkü iki tane Hiranur oluyor.
Var ya. Var ya. Canlı yayını 2 dakika donduruyorum. Ama bir daha açacağım. Gitmeyin.
Ben böyleyim.
Arkadaşlar, chat'i kapattım bu arada.
Heh, gel böyle.
Hı,
Ben yazamıyorum.
Bir dur onu geç. Düz gedik. Hı hı.
Ben yazamıyorum.
Dur ona bakacağım bir dakika ya.
Yazamıyorum. Bismillah. Yazamıyorum. Ben de çekir ya.
Böyle yapacağım.
Böyle ol. Ha, zeki. <laughs> İnternet çok kötü.
Oğlum ya.
Yine geç. Dur ya, çok kötü. Ha, mantıklı.
Buraya getirin. Bazı kişileri şu anlık yazamayacağım. Onlar yazmaya devam etmesine gerek yok. Sonradan yorumlara bakacağım tekrar. Hatta bakıyorum. Bazı kişileri şu anlık yazamayacağım. Onlar yazmaya devam etmesine gerek yok. Sonradan yorumlara bakacağım tekrar. 30 kişi olduğunda her türlü başlatacağım. 30 kişi olmadan da başlatabilirim belki. 30 kişi de ama her türlü başlatacağım. O net şu anlık. 30 kişi olmadan da başlatabilirim belki. 30 kişi de ama her türlü başlatacağım. O net şu anlık. 30 kişi de.
Oh.
Nereye gideceğiz?
Başlat diyor.
Mıydı? 30 kişinde.
Dur ben şurayı
Şimdi olmaz.
300. Anam.
Ya yanlış yazdım. 30 kişi de net başlatıyorum. 30'dan önce de başlatabilirim.
Abone.
Ne demişim ben? Allah burayı. Aa, şey yapamıyorum. Sabitleyemiyorum sende. Abla beni yazdın mı? Senin sesin yüzünden. Özlem Cerit.
Ablam mı? Ablam. Bu nasıl bir kanal benim oldu?
Özlem Cerit, senin sesin güzel. Yazdım.
Özlem Cerit.
Bir dakika. İki tane Hiranur var. Bir tane Hiranur.
Nokta koy dedim değil mi ben sana?
Aynen koydum. Uzun olduğunu hatırlıyorum zaten.
Nokta he. Ama hangi Hiranur hangisi? Nokta Hiranur.
Onu bulamazsın bir daha.
Bulacağım bekle.
Mesaj silinmiştir. Çok arkada.
Nokta Hiranur. Ha, Alican.
Heh, bu. Hı hı. Moderatör yapar mısın diye. Bir dakika mesajlardan. Çevir ama ya 30 kişi de. Söyledim.
30 kişi. Aman.
Adam öldü zaten. Durdur canlı yayını. Dur. Beliz Gedik seni yazdım. Sen çıkarsan çarp. O zaman soruyorum. Şimdi sormuyorum.
Evet. Adım?
Olayı anlatayım yeni gelenler için. Moderatör yapamayız. Olay. Çark çevireceğim. 3 tur. 3 kişi seçilecek.
Allah.
O 3 kişi arasında bir daha çark çevireceğim. Kim çıkarsa o kişiye.
Ya 32.
Şunu kısar mısın? Şunu kısar mısın? Tamam. Daha 20 kişi de başlatıyorum ya.
Abi 8 kişi mi bekleyeceğiz ya? Başlat şimdi.
Bekleyeceğiz artık, yapacak bir şey.
Hiç kimse gelmiyor.
Tamam hadi 15. Daha da indiremem.
Ha, 12.
Zaten 6 kişi izliyor. 6'sı gitmiş. O 6'sı çıktığında bir daha çevireceğiz zaten.
Aa harbi lan.
Adamsın diyorum. Başka bir şey demiyorum. Adam abone olmuş adam be. Yes diyor.
Şey, benim kanalıma abone olur musunuz? Benim de kanalım var da.
Afermişim zaten bu.
Kanalıma abone olur musunuz?
Dur. Ne olur çevir ne olur. 15 kişi. Zaten normalde 30 da 15'e indirdim. Yarıya düşürdüm. Bu da iyi bence.
Of, o kadar kişi bekleyemeyiz. Çevir işte ya. 9 kişi izliyor zaten.
Hı işte. Şu anda 3 kişi söylese bitti zaten. O 3 kişi yine. Daha demin 6'ydı.
Ay.
Kanalına da afermişim. Zaten moderatör.
12 kişi olsun. 12. Evet ya, haklı. 12 kişi olsun, başlat artık ya.
Son 30 saniye.
Evet diyor. 30, 29, 28, 27, 26,
30 saniye sonra 15 olmazsa da başlatacağım. Sessiz. 30 saniye sonra 15 olmazsa da başlatacağım. 108 Aa yapmışım ben bunu bu arada. 4.
3, 2, 1, 0. Başlat.
Başlattım. Hadi bakayım. Kim çıkıyor ilk?
Çıkıyormuş.
Tamam.
Hatta şöyle yapalım. Gizem modu sonuçları kaldır. Kalıcı.
Başlattık başlattık.
Kim geliyor? Belli değil kimin geldi. Kim geliyor? Belli değil kimin geldi. Hiranur. Hangi Hiranur şimdi? Hiranur Eflal Akgün.
Nokta. Hayır o değil, o değil.
O. Oydu.
Alican.
Hangisi? Bakabilir miyim? Bir dakika.
Bak o yukarıda mı o çıkmış olabilir. Bak o yukarıda dedik ki ona dedik. Bak.
Ali.
O yok, o yüzden tekrar.
Hayır. Alican'a ben Hiranur yazdım eminim.
He, sen bilirsin.
Hiranur Eflal. Hiranur Eflal çıktı.
Tamam.
Beliz Gedik. İki tane böyle.
Beliz Gedik.
Beliz Gedik. Şimdi bir tane daha çeviriyorum. Bu üçlüyle bir daha çevireceğiz.
Ay ben çıkayım ya.
Sen çıkıyor musun? Bu ekran küçüldü, buraya bakalım. Sen çıkıyor musun? Kim geliyor?
Özlem Cerit burada mı?
Özlem Cerit, Beliz Gedik. Beliz Gedik var.
Yoksa tekrar çevireceğiz.
Hiranur Eflal de var. Beliz Özlem. Abi sen söylesene.
Beliz Cerit.
O var. Hiranur Eflal de var.
Ne kimdi?
Şu. Şu Özlem Cerit.
Özlem Cerit burada mı? Özlem Cerit. Özlem Cerit burada mı? Evet diyor. Çevir tekrar çevir.
Özlem Cerit. Evet. Tamam.
Çevir diyorum ya.
Şu anda son 3 kişi. Kullanıcı çarkı.
Allah.
Buraya bir şey yazmayacağım. Düzenlemek.
Özlem Cerit. Bir de kim vardı? Hiranur Eflal yaz onu.
Hiranur Eflal yazayım aynen. Bir dakika, bu kadar değil.
Bir de Beliz Gedik miydi?
Hiranur Eflal başlık yaptım yanlışlıkla. Neyse bir şey olmaz. Hiranur Eflal başlık yaptım yanlışlıkla. <laughs> Sonra kim vardı? Beliz Gedik.
Beliz Gedik diye hatırlıyorum.
Aynen.
Açık olsun. O ne be?
Açık olsun tamam.
Açık olsun. PKX'de kedisi çıkmadı ki.
Çıkmadı.
PKX'de kedisi çıkmadı ki.
Çıkmadı.
Ben diyor.
Çevirdik, olay bitti şu anda.
PKX'de kedisi sen çıkmadın. O, bitti bu kadar. Ben yazma. Engelleriz bak.
Engelleme şu anda. Dur. Zaten bitti şu anda.
Bir daha yazarsan engelleriz.
Kazanan.
Oo.
Hayır kedi.
Yıldız tacı diyor.
Aa şey. Kedi mi?
Ha, siz yoksunuz arkadaşlar.
Bir dakika bir dur.
Elendiniz. Yok.
Özlem Cerit çıktı da.
Özlem Cerit burada mı? O kadar değil mi?
Hı hı.
Özlem Cerit burada mı?
Kazanan bu.
Bir dakika.
Özlem Cerit buradaysa Özlem Cerit'e veriyoruz.
Sen çıkmadın, sen çıkmadın. Manzara.
Sen çıkmadın. Manzara 202.
200.
3 kişi seçtik. Çıkanlardan yani çarktan. Herkes gördü.
Aa, Özlem Cerit burada. Özlem Cerit.
Özlem Cerit adın kodunu yaz.
PKX'de ad ve kod.
Çıkanlardan yani çarktan. Herkes gördü. Özlem Cerit adın kodunu yaz.
Tamam sen çıkmadın. Olsaydın sen olsaydın yani yine başkasının yerinde. Yanlış yazsaydık bile.
Sen vardın ama sen kaybettin. PKX ikilisi bak bir daha yazarsan engelleriz.
Çıkmadın. Biliyorsan git.
Sen vardın ama sen kaybettin. Çıkmadın. Bak bir daha yazarsan engelleriz.
Biri çıkmış abonelikten. Çık ya.
Çıksın. Çıkabilir.
Ne kodu? Da ID işte oyun numara.
Oyun numaran 32, adım Duru TV.
Sana ekle.
Ben mi ekleyeceğim?
Oyun numara. Hatta canlı yayını durduruyorum. İstek atacağım.
Ben mi atayım?
Hatta arkadaşım atıyor şu anda Ahber. Adım Meva Giril bu arada, haberiniz olsun.
Bir dakika. Oradan baksan chatten.
Onu söylüyorum şimdi.
Chatten bakabiliyorsan.
Chat'e bakmam lazım benim.
Hatırlamıyorum çünkü. Sadece Duru TV'yi hatırlıyorum. Çıktın.
Kanal boş ver. Video açık olsun.
Duru TV'de neresi?
Yankı yapacak. Sesimi kapattım. Çıkan kişi Özlem Cerit. Özlem Cerit bu arada Meva Giril diye biri istek atarsa arkadaşlık kabul et.
Evet.
Video dışı sana vereceğim. Kanıt olarak
Bana at, ben vereyim.
YouTube'a atarsan sevinirim.
Duru TV.
Bir tane. Ne oldu?
Diyoruz. Oyuna gir, bana ver, ben kıza teslim edeyim.
Özlem Cerit. Meva Giril diye biri istek attı.
Kabul etmedi.
Kabul edersen seviniriz. Kanıt olarak da videoyu YouTube'a at lütfen.
Kanalı varsa, kanalın yoksa atma.
Kanalı var. Yoksa atamaz ki.
Yoksa videolarından birine yaz.
Atmasan da olur da yani. Atmasan da olur da en azından benim kanalımdan bir videoya gerçekten peti verdi falan yaz. Yalan diyenler olduğu için.
Evet. Girmedi. Özlem Cerit. Girmezsen tekrar çevireceğiz.
Ha, evet sen. Manzara olay bitti. Özlem Cerit kazandı, haberin olsun.
Kabul etmiyor hala. Turdan mı çevirsek? Çünkü yoktur. Bekle. Hala yok.
Kalite sıfır diyor hala ya.
Bir dakika bekleyelim.
Bir dakika daha bekleyelim. Olmadı artık bitti yani. Olay bu kadar.
Evet, başlasın.
Evet.
En baştan mı lan?
Onlar da yoksa artık en baştan yani olan kişilerle. Şu en son şeydekiler var mı? Ses açık mı?
Ne?
Ses açık mı?
Açık.
Aa, açıkmış. Evet. İyi.
Şu anda oyuna girmesi için bir dakika falan var.
Özlem Cerit beni aman.
Duru TV ya da Özlem Cerit oyuna gir.
Bizi duyuyorsan lütfen oyuna gir. Bak ben sana istek attım, kabul et. Orada bana peti versene, ben vereyim, teslim edeyim.
Vereceğim zaten. Bekle.
Tam işte sıradaki kişi için veririm ben.
Ha.
Mesajım geldi. Gitti.
Özlem Cerit o zaman video dışı ve kabul etsin artık. Ha.
Evet.
Video dışı kabul etsin. Yapacak bir şey yok.
Biz şarkı çevirdikten sonra gelirse artık olmaz. Hadi 4 kişi, herkes çıkmış.
Yok. Canlı yayını kapatıyorum artık. Video dışı, canlı yayın dışı oyuna girip arkadaşlık isteğini ya kabul et. Ya da yani başka canlı yayın açacağız.
Niye canlı yayını kapatıyorsun?
Canlı yayın da
Ah. Şey yap bence, tekrar çektirir.
O zaman canlı yayını kapatıyorum. Oyun dışı bir 10 dakika falan vereceğiz.
Bak direkt bana versene.
10 dakika içinde oyuna girip peti almaya gelmezsen
Arkadaşlık isteğini reddet. Kabul etti.
yok, kabul et. Aa, geldi geldi geldi.
Ver ver çık yeme.